Sevgili takipçiler, günaydın. Dün pamuğumuzun kültürel işlemi bitti. Çapalaması oldu. Bugün dört yüzlük taralımızda yaprak gübresi uygulaması yapacağız. Tarağı ve çiçeklenmeye girsin diye gene fosfat ağırlıklı ürünümüz. Bunun içinde fosfat, bor ve çinko. Şurada gördüğünüz bizim kombi kombimiz. Kombinin içinde neler var? Mangan var, magnezyum var, bakır var. Yine az miktarda çinko var, molibden var. Sodyum molibdat olarak bunlar var. Ve yine hümik fulvik asitimiz. Taralın içine ne kadar koyuyoruz? Şu gördüğünüz taral dört yüzlük. dört yüz litreye yüz litre suya iki yüz elli mililitre, öyle diyeyim ben size. Birer litre olarak taralın içine boşaltacağız. Bu toplamda on dönüm yer atıyor bu gördüğünüz dört yüz litrelik taral. on dönüm yerin yaprak gübrelemesini yapacağız. Herhangi bir koruma ürünü kullanmayacağız. Sadece bunları kullanacağız bu sefer. Tarlada görüşmek üzere. Sevgili takipçiler, taralımıza koyarken ilk önce fosfit ağırlıklı fosfat ağırlıklı ürünümüzü koyuyoruz. Haberiniz olsun. Daha sonra diğerlerine ekleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk önce onun uygulamasını yaptık. Daha sonra diğerini yapacağız. Ölçü kabımız bir litrelik bizim. Dediğim gibi dört yüz litrelik tarala bir litre kullanıyoruz. Bu fosfit hem pH'ını düşürüyor suyun. Şu gördüğünüz ürünün pH'i bir ile iki arası. Diğerinin altı yedi aralığında. Ee, hümik fulvik asitinde pH aralığı o da yedi civarları falan. Ama bizim istediğimiz pH aralığı dört civarı.
Dediğim gibi fosfat ağırlıklı ürünümüz hem pH'ını düşürüyor hem de faydası farklı. Zaten bir hafta sonra gene bir çekim yaparız. Sizlerle birlikte şey, hep birlikte görme imkanımız olur. Dediğim gibi bu ürünleri ben kendim hazırlıyorum. İçeriklerini de az çok size şey yaptım, söylüyorum. Siz de kendiniz veya bayilerinizden bu tür ürünlerden alıp kullanabilirsiniz. Diğer videolarımda da görmüşsünüzdür farkı. Düzenli kullanıldığında muhakkak bir şeyler oluyor. Görüyoruz yani. Tarlada görüşmek üzere. Sevgili takipçiler, bu gördüğünüz yol Çanakkale asfaltı. Bu yol bizi zorlamakta. Bugün sokağa çıkma yasağı var. O yüzden biraz tenha. Tarlaya gitmemiz aşağı yukarı bir on on beş dakikamızı buluyor. Köyün içinden. Bu gördüğünüz yolda otoban bağlantısı. Otoban burada yukarıda. Bu otoban ovanın tam merkezinden geçti. Güzelim topraklar heba edildi. Zararı çok oldu bize. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Yan tarafımız Koyundere Dağları, Ulukent Dağları. Oradan geçmedi, buradan geçirdiler. Büyük bir zararı oldu bize. Bu güzelim verimli topraklar ranta heba oldu diyelim yani.
Evet sevgili takipçiler. Şu an pamuk tarlasındayız. Yaprak gübremizi atmaya başladık gördüğünüz gibi. Yıkama bu vaziyette. Toplam on iki sıra götürüyoruz. Gidiş geliş.